Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde 3 ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde 3 kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında 3 sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu.
Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. 3 yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde 3 ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu. Küçük bir çiftlikte, yoğun dulavratotu çalılıklarında, anne ördek yuvasını inşa etmek için rahat bir yer buldu.
Civcivlerin yumurtadan çıkmasını bekledi. Güneşli bir sabah, yumurta kabukları çatırdadı ve minik tüylü ördekler doğdu. Sadece bir yumurta kalmıştı, en büyüğü çatlamak istemiyordu. Ördek, onda bir sorun olduğundan endişelenmeye başladı. Tekrar yumurtanın üzerine oturdu ve biraz daha beklemeye karar verdi. Ördek anne verebileceği tüm ısıyı verdi. Uzun süredir kuluçkaya yattığı için bu civcivin en güzel olması gerektiğini düşündü. Kısa süre sonra son yumurtadan bir civciv çıktı ama diğer ördek yavrularına hiç benzemiyordu. Çok daha büyüktü ve tüyleri griydi. Ördek annesi, böyle çirkin bir oğlu görünce üzüldü. Ama bir gün onun arkadaşları gibi olacağını umuyordu. Diğer ördek yavrusu ona güldü. Onu iğrenç buldular ve onunla oynamak istemediler. Ertesi sabah anne ördek çocuklarıyla birlikte göle gitti. Çirkin ördek yavrusu, diğerleri gibi yüzdü. Ördek daha sonra küçüklerini topluma tanıtmak için kümes bahçesine getirdi. Ördeklere yerel sakinlerle davranış kurallarını anlattı. Ördek yavrusunu en soylu şişko Drake'ye sundu. Ancak çirkin ördek yavrusuna saldırdı ve başarısız olan civcivini korumak zorunda kaldı. Şişko Drake, ucubeyi bahçeden çıkarmayı emretti. Annesi ona büyüyüp diğer ördek yavrusu gibi olacağına dair güvence verdi. Zorbalığa ve aşağılanmaya dayanamayan çirkin ördek yavrusu kümes hayvanlarının bahçesini terk etti. Daha güvenli bir yer arayışında, üzerinde kimsenin olmadığı güzel bir göle rastladı. Ve ördek yavrusu burada yaşamaya karar verdi. Zaman geçti. Yalnızlığına rağmen, çirkin ördek yavrusu kimsenin onu rahatsız etmediği için mutluydu. Ve sonra bir gün, uzun boyunlu güzel beyaz bir kuş gölüne uçtu. Çirkin ördek yavrusu onun ne tür bir kuş olduğunu bilmiyordu ama ona hayranlıkla baktı. Onu tüm kalbiyle sevdi. Bir ördek yavrusu nasıl bu sevimli beyaz kuş gibi olmak ister? Kış geldi ve kar yağmaya başladı. Çirkin ördek yavrusu ilk kez beyaz kar gördü. Bu görüşten çok memnundu. Ancak kışın çok karlı geçmesi nedeniyle ördek yavrusu için yiyecek bulması çok zordu. Yiyecek aramak için mahallede dolaşmak zorunda kaldı. Üşümüş ve yorgundu. Böylece çirkin ördek yavrusu çiftçinin evine gitti. Köylü zayıf ve mutsuz bir civciv görünce ona acıyordu. Çiftçi, şişmanlayıp olgunlaşana kadar ördek yavrusunu yanında tutmaya karar verdi.
Bahar geldi. Ev sahibi civcivle iyi ilgilendi ve çok büyüdü. Ördek yavrusu zaten çok fazla alana ihtiyaç duydu ve çiftçi onu göle bırakmaya karar verdi. Gölün kıyısında duran çirkin ördek yavrusu sudaki yansımasına baktı. Ve gözlerine inanamadı, kendini tanıyamadı ve arkasında başka birinin olduğunu düşündü. Ve sonra ördek yavrusu, yansımadaki harika kuşun kendisi olduğunu fark etti. Kutlamak için bir uçtan bir uca gölün her yerinde yüzdü ve yüzdü. Ve aniden daha önce gördüğü, uzun boyunlu aynı güzel beyaz kuşu gördü. Çirkin ördek yavrusu ona daha yakın yüzmeye karar verdi. Ama güzel kuş korkmadı, aksine gülümsedi ve göz kırptı ve birlikte gölde yüzdüler. Çirkin ördek yavrusu mutluluğuna inanamadı. Yanından geçerken göl kıyısındaki şişman bir drake, hayatında hiç bu kadar güzel bir genç kuğu görmediğini söyledi. Bir zamanlar kümes bahçesinden çıkardığı çirkin ördek yavrusunun güzel bir kuğu olduğunu öğrenince şaşırdığı şey neydi? Çirkin ördek yavrusu en başından beri bir kuğu olduğu ortaya çıktı, bir yumurta yanlışlıkla ördek yuvasına düştü. Ve güzel genç kuğu eve döndüğünde, kümes hayvanlarının bahçesindeki herkes, görünüşü nedeniyle bir zamanlar onu rahatsız ettikleri için çok utandı.